Evet. Ha Ali Veli, ha Veli Ali. İsmi değiştirince ne değişiyor ki, değil mi? Bu videonun konusu arkadaşlar. Ne demek istiyorum? Şimdi yani tabelayı değiştirince pastane baklava mı satmaya başlıyor yani? Ya da arabanın rengi değişince yani motor yenilenmiş mi oluyor? E, ismi değişti diye geçmiş tamamen sıfırlanmış mı oluyor? Geçmişteki kara lekeler tamamen akpak mı oluyor yani? Bir dönem arkadaşlar herkes network marketing yapmak istiyordu bu dünyada, Türkiye'de. Şimdi herkes network marketing yapmadığını ispat etmeye çalışıyor. Yeni nesil pazarlama diyen var. Kime sorsam yeni nesil pazarlama zaten şu anda. Yani başka bağlantılı gelir modeli diyen var. Sosyal ticaret diyen var. Dijital satış ağı diyen var. Tamam mı? Network marketingi bu şekilde servis ediyorlar. Influencer ekonomisi falan gibi böyle kelimelerle servis edenler var. Ve veya işte nokta nokta nokta, yani artık siz şey yapın, yani ardını getirin. Yani arkadaşlar tamam, anlıyoruz. Network marketing lafı yıllar içerisinde çok hırpalanmış bir laf. Doğrudur. Kötü sunumlar, zorlama kayıtlar, hatır kayıtları, ürün yerine umut pazarlayanlar, ekibine ürün çektirenler, çok ciddi miktarda ürün çektirenler, eksik ve veya yalan yanlış bilgi verenler, bir gecede zengin olursun masalları falan filan. Evet, bunların hepsi yaşandı ve bunlar yaşanmaya devam edecek. Yani ama hadi ya şey yapalım yani dürüst olalım. Kötü şoför yüzünden sen otomobili mi suçlarsın, otobüsü mü suçlarsın ya da ne bileyim kamyonu mu suçlarsın yani. Biz network marketing değiliz demekle network marketing olmak yani olduğunu değiştirmiyor bu. Network marketing değiliz demen. Network marketing arkadaşlar sistemin adıdır. Mantığı şudur. Yani değiştirmeyelim <laughs> demiyorum. Böyle bu kelimeye takıntılı da değilim. Ama genel itibariyle 80 yıllık bildiğimiz aslında çok daha önceye gidiyor. Belki var ya 100 yıl öncesine dayanıyor aslında. İlk tohumların atılması dünyada. Yani ürün veya hizmetlerin nihai kullanıcıya ulaştırılma fikri daha bile eskiye dayanıyor ama neyse biz onu 1940'lı yıllardan itibaren aldığımızı varsayalım. Oradan 60 yıl, buradan 20 yıl, öyle bir böyle 80 yıllık bir mazisi var. Şimdi network marketing sistemin adı, mantığı şu. Tavsiye edersin. Bir ürünü kullanırsın. Beğendiğin bir ürünü tavsiye edersin. E, insanlarla bağ kurarsın. Tüketim ağını oluşturursun. Bir yapı inşa edersin. O yapının içerisinde ürün tüketimi sebebiyle oluşan ciro yine organizasyonun içerisinde dağılır. O yapı senin ve organizasyondaki insanların gelir kaynağı olur. Kim hangi oranda büyüklükte ticaret inşa ettiyse o miktarda para kazanır. Bu kadar. Yani bu işin adı bu. Sen istersen adına Galaktik varlık transferi de efendim de yani içeriği değişmedikçe tabela kimseyi kandırmaz arkadaşlar, kandıramaz. Gerçek fark nerelerde aslında biliyor musunuz? Bak, fark yaratmak istiyorsan illaki bir e, üründe bir farkın olsun yani. Yani insanların gerçekten hayatına dokunan bir ürün olsun. Uyduruk bir ürün olmasın gerçekten. Yani üzerinde gerçekten bir arge, bir masraf edilmiş, bir maliyet çalışması yapılmış falan filan böyle bir şey olsun yani. Ürün olsun. Kusura bakmayın. Çayımdan arada sırada yudumlayacağım. Çay muhabbeti yapıyormuş gibi düşünelim. Yapıyormuşuz gibi düşünelim. Keşke bir upload etme olasılığı olsaydı da size de gönderseydim. Siz de oradan download etmiş olsaydınız. Oradan içmiş olurdunuz. Olur mu? Evet arkadaşlar. Şimdi farkı yaratacaksan şeyde yarat. Yani atıyorum üründe yarat. Ne bileyim liderlikte yarat mesela. İnsanlara yön, hani adı network olsun, network olsun fark etmez. Liderlikte yarat. İnsanlara yön mü gösteriyorsun yoksa sadece insanlara link mi gönderiyorsun sadece? Sadece. Ahlakta fark yarat, etikte fark yarat. Yani insanları kullanıyor musun yoksa birlikte yol mu yürüyorsun insanlarla? Dostlukta fark yarat. Network mi yapıyorsun yoksa efendim net sit mi? Sit oturmak, net sit, net sit marketing mi yapıyorsun? Network çalışmak, work çalışmak, network yoksa net sit mi? Neyse kelime şeylerine girmeyelim şimdi. Gerek yok ama anladınız değil mi? Mantığı. Yani buralarda fark yarat. Kendin daha farklı ol. Yani bu iş yani bu iş Ali Veli, Veli Ali meselesi değil. Etiket değil. İçerik fark yaratır. İsim değil. İz bırakanlar kalır geriye her zaman. Utanılacak bir iş değil arkadaşlar network marketing. Yanlış yapanlar utanılacaksa yanlış yapan insanlardan utanılmalı yani. Yani avukatlık kötü bir meslek mi yani? Hayır. Ama kötü bir avukat tanıyorsan sonuçta gidip bir şey mi? Avukatlık mesleğini mi suçlayacaksın yani? Yoksa adamı mı suçlayacaksın? Doktorluk, hekimlik kutsal bir meslektir. Ama seni atıyorum işte yaptığı acemice hatalar sonucunda yanlış teşhis konmuş, yanlış bir tedavi uygulamış bir hekim yüzünden şimdi kalkıp biz Hipokrat yeminini mi sorgulayacağız yani? Siyaset kutsal bir hizmettir. Ama koltuğu için ne bileyim yani Efendim yani halkına karşı ne bileyim yanlış yapan insanlar yeryüzünde siyasetçiler yüzünden siyaset kötü bir müessese mi diyeceğiz yani şimdi? Aynı şey arkadaşlar network marketingte de geçerli. Network marketing denilen şey bir iş modelidir, bir ticaret, bir business modeldir. Kimseye ne kandırma <laughs> sözü verir ne de hayal satma hakkı verir yani. Bu işi kim yapıyorsa, her kim yapıyorsa işin itibarı o kişilerin etik değerleriyle ölçülür. Sakın yanlış anlamayın. Yani anlattığım şeyi. Sen Next Generation diyorsun ya da işte ne diyorsan de, onda sorun yok. Sadece itiraz ettiğim noktayı ya da tartıştığım noktayı çok iyi anlamanız gerekiyor. Network marketingi ne diyelim ona şey yapmaya çalış yani utanılacak bir iş yapmıyoruz yani, onu anlatmaya çalışıyorum. Yoksa sen istediğin bir ismi ver. Seni o isim motive ediyordur vesaire ver ama şunu söylemek yanlış bence. Biz network marketing değiliz. Biz bilmem ne marketingiz ya da biz bilmem neyiz. Yani ben bunu tartışırım. Yani ben buna soru işaretiyle yaklaşırım arkadaşlar. Yaptıkları yanlış demiyorum, yanlış anlamayın. Sadece ben bunu tartışırım diyorum. Sonuç eğer network marketing yapıyorsan yapıyorsundur. Yani ismini değiştirmek, etiketle oynamak, ne bileyim teknik jargonlara sığınmak, bunlar hiç kimseyi artık ikna etmiyor zaten. İnsanlar yani her şeyi biliyor yani sonuçta. E, yani olayın özünde ne olduğunu herkes biliyor. Adına ne derseniz deyin yani, network marketing de ister ne dersen de. Gerçek fark işte liderliğin, niyetin, senin niyetin ve senin duruşun. Ve evet, bazı insanlar bunu yapabildiği için gururla ben network marketing yapıyorum diyebiliyor. Çünkü işini doğru yapıyor, etik değerler çerçevesinde yapıyor ve profesyonelce yapıyor. Bu anlamda sen de korkma, saklama ve kıvırma. Yani utanılacak bir şey yapmıyoruz sonuçta. Bilakis bu işi hakkıyla yapınca hem tabiri caizse insan hayatlarına dokunuyoruz. Pozitif anlamda, her anlamda insanların kendilerine yepyeni bir sayfa açmalarına yardımcı oluyoruz. Hem de itibar inşa ediyoruz. Yani yıllardır sayısız aldığım teşekkür mesajını ben şimdi ne yapacağım abi? Nereye koyacağım yani? Sayısız aldığım dua mesajını nerelere koyacağız bunları yani? Ne yaptık biz şimdi? Onu mu yaptık, bunu mu yaptık? Network mu yapmadık? Network değil, biz şu marketing falan, ne fark eder? Sonuçta insanların yaşamlarını güzelleştirmeye çalışıyor muyuz? Çalışıyoruz. Bunda başarılı olduk mu? Naçizane Olabildiğimiz kadar bundan sonra olmaya devam eder miyiz? Allah nasip ederse. Evet, yani biz yolumuza aynen devam ediyoruz. Yani işin adını <laughs> saklamamıza, üstünü örtmemize, ne bileyim onun kıyafetini çıkartıp başka bir kıyafet giydirmeye çalışmamıza falan gerek yok arkadaşlar. Yani işe illaki bir isim vermeye de gerek yok yani. Yani onun yerine işin niteliğini yükseltmeye odaklanmamız gerekiyor. İşte o zaman senin adında itibarın da yükseliyor aynı zamanda. İşin değerini yükselttiğinde. Evet, bu konuyla ilgili videonun açıklamalar kısmında arkadaşlar ücretli, ücretsiz eğitimler de var. Yani daha fazlasını falan alayım edeyim derseniz eğer inceleyin orayı. Özellikle bu konuyla ilgili ücretsiz e-mail eğitim kursu artı bir de Network Marketing Liderlik Akademisi var. Özellikle bu tarz konular. Yani diğer 90 günlük eylem planı kursunda da tabii bu konulara değiniyorum ama daha biraz kısmi oluyor orada. Ama şeyde ya da 360 derece reklam davet Udemy kursunda daha şey oluyor. Daha böyle sınırlı oluyor ama özellikle daha geniş çaplı işlediğim konu bu konuyu Network Marketing Liderlik Akademisi. Biraz üst seviye bir konudur. Özellikle yeni araştıran arkadaşlar, özellikle yeni network marketing'e yeni başlayan arkadaşlar biraz anlamakta zorluk yaşayabilir konuları. E, olabildiğince yine anlaşılabilir anlatmaya çalıştım yani orada da. Açıklamalar kısmında var. Ondan sonra şey, yasal uyarıyı da arkadaşlar okuyun mutlaka. Affiliate bağlantılar içerir. Yani reklam, tanıtım ve neydi? İşbirliği içerir. Onu da söyleyeyim ki Türkiye'deki ilgili mevzuat kanunlara uyumlu olsun. Gizli reklam niteliği şey yapmasın yani. Hani tüketiciyi kandırmaya yönelik bir eylem olarak algılanmasın diye yasal sorumluluğumuz gereği o uyarıyı yapalım. Affiliate bağlantıları içerir, işbirliği içerir. Reklam içerir, satış içerir tabii ki. Yani o tür şeyler, içerikler içeriyor. Evet, yani video ile ilgili beğendiyseniz kanala abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ihmal etmeyin. Bunu kendim için istemiyorum. Sizin için iyi olur bu. YouTube algoritmasına kendinizi tanıtmış olursunuz. Algoritma da senin karşına ilgili ilgisiz saçma sapan bir sürü yani şey çıkartmaz. Önerilerden de önerilenler sunmaz senin karşına. Yani YouTube kanalınızın da olabildiğince seninle özdeş, senin düşüncelerinle özdeş bir kanal olmasını korumak amaçlı böyle olur. Yoksa bir bakmışsın senin karşına bir kedi videosu gelmiş. Bir yok işte efendim savaş videosu gelmiş. Yok bilmem ne videosu gelmiş. Yani sen ne tanımaya çalış. Yani kendini tanıtmaya çalışırsın. Sen bu kanalı beğendiğinde, paylaştığında, abone olduğunda, işte yorum yaptığında, burada vakit geçirdiğinde YouTube algoritması seni tanımaya başlar. Der ki bu adam Yavuz Bağcı'nın, Yavuz Bağcı ve veya Yavuz Bağcı gibi kişilerin Anlatmış olduğu şu video veya bu videoya benzer içeriklerden hoşlanıyor. Seni böyle tanımlamaya başlar. Ondan sonra önerilenlerde de benzer içerikler gelmeye başlar senin karşına. O yüzden tertemiz, yani gitgide daha da böyle temiz bir odaklanmış bir YouTube kanalına sahip olursun. Yani senin için iyi. O yüzden dolayı söylüyorum. Tamam, yoksa diğerleri gibi işte kanalı beğenmeyi, abone olmayı unutmayı falan öyle bir derdim yok yani. Benim sayıya kasayım da edeyim de falan gibi bir derdim yok arkadaşlar. Hiçbir zaman olmadı. Biz burada nitelik odaklı konuşmaya çalışıyoruz. Olabildiğince bildiğimiz şeyleri paylaşmaya çalışıyoruz sizlerle. Sizleri kişisel gelişim anlamında, kişisel dönüşüm anlamında, eğer istiyorsanız dönüştürme konusunda ne diyelim rehber olmaya çalışıyoruz bu konuyla ilgili. Sadece ben değil, benim gibi ya da benzer çok sayıda kişi vardır. Onların da videoları vardır. Çok değerli videolar var. Bazen karşıma çıkıyor. Ben de izliyorum. Şey yapın yani. Onları da mutlaka izliyorsunuz. Dikkate alın. O yüzden dolayı bu uyarıyı yaptım. Ayrıca şeyde katıl butonu da vardır. Videoda katıl butonuyla da kanala destek olmak isterseniz buyurun, tabii ki destek olabilirsiniz. Onu cebimize atmıyoruz tabii. Genelde o masraflar şeye gidiyor. Dedim ya, hep söylüyorum. Öyle aman aman orada da bir şey böyle çok büyük çaplı bir gelir şeyler böyle milyonlar, milyarlar dolar milyonları milyarderi olmak gibi derdimiz yok yani. Kediler falan var. İşte ona benzer böyle aktiviteler var. Bunların şey veteriner masrafları şunlar bunlar vesaire oluyor. O yüzden dolayı. Eğer buraya da vermiyorsanız şey katıl yani vermiyorsanız yine böyle beslendiğiniz, eğer beslendiğinizi düşünüyorsanız anlattıklarımızdan, bizden yana helal hoş olsun. Ücretsiz bir şekilde bunu paylaşıyoruz. Paylaşmaya da devam edeceğiz. Şey öyle bir zorunluluğunuz yok. Hiç sıkıntı yok. Amaç muhabbet olsun ama böyle bir katkı da sağlamak isterseniz tabii ki onu da şey yaparsınız yani, sağlarsınız. Aslında kim katkı sağlamış onların da isimlerini tabii ki buradan şey yaparız, zikrederiz. E, şey yaptıkça yani böyle baktık gördük bazılarınız şeyler tip baksa 60 lira galiba şu anda, YouTube değiştiriyor onu. Arada sırada kim ateşlediyse 60 lira, oradan şey yaparız yani. E, isimlerinizi duyururuz. Teşekkür ederiz arkadaşlar.